Ve oran orantıda ikinci modülümüz doğru orantıdayız. Doğru orantı iki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa veya biri azalırken diğeri de azalıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır denir. Bak, ya ikisi de aynı anda artmak zorunda ya da ikisi de aynı anda azalmak zorunda. Bu durumda doğru orantı diyormuşuz buna. Y sayısı X sayısıyla doğru orantılıysa Y eşittir Kx diye göstereceğiz. Bu da son derece önemli durumlardan bir tanesi. Soru tipleri içerisinde özellikle altını bastıra bastıra söylerim. Birinci slaytta bunu konuşmuştuk diye. Ve doğru orantıyla alakalı problemlerle karşılaştığımızda şöyle bir şeyle karşılaşacağız. X ve Y sayıları sırasıyla A ile B ile doğru orantılıysa diyeceğiz ki X A'da oluyorsa, Y de B'de oluyorsa bunları böyle karşılıklı yazıp sonra şu an ekranda gördüğün gibi bunları çapraz olarak çarpıp birbirlerine ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Haydi bakalım o zaman örneklerle kendimizi geliştirme zamanı. Örneğimizde Ahmet 4 saatte 120 sayfa kitap okuyabildiğine göre aynı hızda 210 sayfa kitabı kaç saatte okuyabilir demiş. Şimdi burada asıl mesele doğru orantı var mı yok mu bunu tespit edeceğiz. Tabii ki yani konuştuğumuz mevzu doğru orantı olduğu için burada doğru orantı var ama senin karşına testte bu işler karışık geleceğinden dolayı şu işi yapmanı öneriyorum. 4 saatte 120 sayfa kitap okuyor arkadaşlar. Diyor ki kaç saatte, x saat diyelim biz ona, 210 sayfa okur. Şimdi soru şu. Sayfa miktarı arttığında daha kısa sürede mi okuyacak, daha uzun sürede mi okuyacak? Tabii ki daha uzun sürede okuyacak. O arada neticede hızlı okuma tekniği falan öğrenmediyse daha uzun bir sürede okuyacak. Dolayısıyla bak bu da artarken bu da artıyor. Demek ki burada doğru orantı var. Doğru orantı olduğunda da çapraz çarpımlar yapıyorduk. Bu durumda 4 çarpı 210 kime eşit olacak? X çarpı 120'ye eşit olacak. Şuradaki sıfırları gönderelim. 12 ile 4'ü sadeleştirelim. Burada 3 kalsın. 21 ile de 3'ü sadeleştirdiğimde aradığım x'in karşılığı 7 gelecektir diyoruz. Şimdi aklınızdan şu geçiyor olabilir. Tabii ki o da doğru. Hocam yani görüldüğü gibi 4 saatte 120 sayfa okuyor zaten. Demek ki 1 saatte 30 okur. 210 okuyabilmesi için 210 bölü 30'dan 7 saat desek olmaz mı? Tabii ki olur kardeşim. Örneğimizde diyor ki A, B ve C sayıları sırasıyla 13, 12, 5 sayılarıyla orantılıdır. Hani birinci slaytta dedim ya, birinci slaytta yeri geldiğinde söyleyeceğiz diye. Al buyur söylüyorum. 13, 12, 5 ile orantılıysa sevgili dostlar, A sayısı 13K'dır. B sayısı 12K'dır. C sayısı da 5K'dır. Şimdi bunları gidip yerlerine yazarsam B yerine 12K yazıyorum denklemde. Artı C yerine 5K yazıyorum. Eksi bir de A yerine 13K yazdığımda bu ifade 8 eşit olacakmış. 12 ile 5 topladığımda 17. 13 çıkarttığımda buradan 4K eşittir 8. Her tarafı 4'e böldüğümde K'nın karşılığını buradan 2 bulmuş olacağım. Benden istenilen K değil. Benden istenilen A. Dolayısıyla K yerine buradan 2 yazdığımda 13 çarpı 2'den karşılığı 26 gelecektir.
Örneğimizde A artı 1 ile B eksi 2 doğru orantılı iki çokluktur diyor. Burada bir duralım. İkinci satıra hemen geçmeyelim. A artı 1 eşittir B eksi 2 K. Bunun biraz önceki soruda konuştuğumuzdan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Mesela A sayısı 5 ile orantılı dediğinde ne yazıyordun? A eşittir 5K yazıyordun. Bu sefer de A artı 1 sayısı B eksi 2 ile doğru orantılı olduğu için ben de A artı 1 eşittir B eksi 2K yazdım. Şimdi adam bana burada iki tane sayısal değer vermiş. Demiş ki A demiş 8'e B de 38'e eşitmiş. O zaman gidelim bunları yerlerine yazalım. A yerine 8 yazdığımda burası 9. B yerine 38 yazdığımda buranın karşılığı 36K. Her tarafı 36'ya bölüp şu K'yı bir bulayım. Sadeleştirdim. 9 bölü 36 da buradan 1 bölü 4 geldi. Artık bu aradığımız K 1 bölü 4'müş. Yerine 1 bölü 4 yazabilirim. Şimdi geliyorum ikinci meseleye. Diyor ki B diyor 26 iken diyor A kaçtır? Yine bu eşitliğimi alıyorum ve orada sayıları yerleştiriyorum. A'yı bilmedik. Dolayısıyla A artı 1. B yerine 26 yazarsam 26 eksi 2'den 24. 1 bölü 4 ile de çarpmam gerekiyor. Çünkü K'yı demin 1 bölü 4 bulmuştuk. Dolayısıyla 24 ile 1 bölü 4'ü çarptığımda ya da başka bir de işte 24 ile 4'ü sadeleştirdiğimde A artı 1'in karşılığı buradan 6, A'nın karşılığı ne gelecektir? 5 gelecektir. Un, yağ ve şeker kütleleri bakımından sırasıyla 2, 3, 4 oranında karıştırılarak 18 kilogramlık bir hamur yapılıyormuş. Bu durumda arkadaşlar un 2K'dır. Yağ sırasıyla dediği için sırasıyla alıyorum ben de. 3K'dır. Şeker de 4 ile orantılı olacağından dolayı 4K'dır. Bunları karıştırıp hamur yapmış. Dolayısıyla bunları topluyorum. 4K, 3K, 2K topladığımda 9K yapacak. Bu da 18'e eşitse K'nın karşılığı buradan ne gelecektir? 2. K yerine 2 yazdığımda un 4, yağ 6, şeker de 8 gelecek. Demiş ki un miktarı yağ miktarından ne kadar azdır? 6 ile 4 arasındaki farkı sormuş. Dolayısıyla buradan da karşılığı 2 gelecektir. Örneğimizde etiket numaraları 1, 2, 3, 4 olan kutuya etiket numaralarının kareleriyle orantılı miktarda para konuyormuş. Kutularda toplam 90 TL olduğuna göre 2 numaralı kutuya kaç TL konulmuştur? Şimdi 1'in karesini alıyorum 1. Demek ki birinci kutuya 1K konulmuş. 2'nin karesini alıyorum 4. Dolayısıyla 4K konulmuş. 3'ün karesini alıyorum 9K ve sonuncu da 4'ün karesini aldığımda 16K. Bu kutulara konulan paraların toplamları ise 90 TL'ymiş arkadaşlar. Bunları topladığımda 1, 5, 14, 30K yapacak. 30K'nın karşılığı 90 ise K'nın karşılığı buradan 3 gelecektir. 2 numaralı kutuya konulan hangisiydi? 4K idi. Dolayısıyla bizden 4K istiyor. Dolayısıyla buradan karşılığı 4 çarpı 3'ten 12 TL para konulmuştur 2 numaralı kutuya.
Dikkat edilmesi gereken örneklerden bir tanesi. Daha başlarken söyleyeyim, ona göre konsantre olun. Bir ressam kırmızı yani K ile gösterilmiş, yeşil yani Y ile gösterilmiş, beyaz yani B ile gösterilmiş. Boyaları K bölü Y 1 bölü 3, Y bölü B 1 bölü 2 oranında karıştırarak 500 gramlık bir karışım elde etmek istiyor. Buna göre bu karışımda kaç gram yeşil boya vardır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kritik olan meselemiz arkadaşlarımız Y. Her iki orantıda hangisi varsa o bizim için kritiktir. Ve karşılarındaki ifadeyi birbirlerine ne yapmamız gerekir? Eşitlememiz gerekir. Şimdi burada y'nin karşısında 3 var. Burada y'nin karşısında 1 var. O zaman bu oranı 3 ile genişletirsem buradan karşıda 3 bölü 6 olacak. Artık bunu unutuyoruz. Y 3 ile B de kimle orantılıymış? 6 ile. O zaman kırmızı boya 1x, K demiyorum ki K ile karışmasın. Yeşil boya 3 ile orantılı olduğu için 3x ve beyaz boya da karşısında 6 olduğu için 6x ile orantılı olacak. Bunları topladığımda 6, 9, 10x yaptı. 500 gramlık bir karışım elde etmişti hatırlarsanız. X'in karşılığı buradan ne gelecektir? 50. Bizden istenilen ise yeşil boya yani 3x'lik yer. Dolayısıyla 3 çarpı 50'den demek ki 150 gramlık yeşil boya kullanmış. Örneğimizde bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Bu araç saatte 60 km hızla giderken duruş mesafesi 20 metre olduğuna göre saatte 90 km hızla giderken duruş mesafesi kaç metredir? Şimdi bak, duruş mesafesi, buna x diyelim. Frene basıldığı andaki hızın, ona da v diyelim, karesiyle doğru orantılıdır. Yani kurman gereken eşitlik bu kardeşim. Yol eşittir hızın karesi çarpı orantı sabitimiz. Bu araç 60 km hızla giderken V yerine 60 yazıyorum. 60'ın karesinden 3600 yaptı. Duruş mesafesi 20 metreymiş. O zaman K'yı bulabilmek için her tarafı 3600'e şöyle bir bölelim. Şunlar gitti. Sıfırları sadeleştiririm. 2 ile 360'ı sadeleştirirsem 1 bölü 180 gelecektir aradığımız K'nın değeri. Artık K yerine 1 bölü 180 yazacağım. Şimdi diyor ki saatte 90 km hızla giderken ne olur? Yine alıyoruz burayı. X eşittir diyoruz. Hız bu sefer 90. Karesini aldığımda 8100. K dediğimiz ifade 1 bölü 180. Haydi bakalım sadeleştirelim. 810'u 9'a böldüğümde arkadaşlar burası 90. 18'i 9'a böldüğümde burası 2. Son olarak 90'ı 2'ye böldüğümde buradan da karşılığı ne gelecektir? 45 gelecektir. Bu da duruş mesafesinin değeridir. Sorumuz 2021 KPSS lisans sınavından. Diyor ki Burak uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan aynı uzunlukta iki ip alıyor. Uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan aynı uzunlukta iki ip aldı. Tamam. Bu iki ipten birini uzunlukları 1, 2, 3 sayılarıyla doğru orantılı olacak biçimde. Şöyle diyelim. Birinci ip 1K, 2K, 3K diye parçaladı.
Diğerini ise ikinci ip diyelim. 2, 5 ve 7 sayılarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırmış. Dikkat, aynı K'yı veremezsiniz. Oradaki K ile aşağıdaki ikinci ipteki K'nın aynı olma ihtimali olabilir, olmayabilir, garanti değil. 2T, 5T, 7T dedim buna da. Ama biliyorum ki bunun toplamı olan 6K ile bunun toplamı olan arkadaşlar 14T birbirlerine eşit olacak. Hocam onu nereden biliyorsun ya? Bak ne diyor. Uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan aynı uzunlukta iki ip alıyormuş. Tamam, o zaman 6K ifadesi 14T ifadesine eşittir. Şöyle bir 2 ile sadeleştirirsem 3K buradan 7T'ye eşit olur. K'ya 7, T'ye de 3 diyebiliriz. Ama daha matematiksel yaklaşmak istiyorsan burası 7x, burası 3x olsun. Bu 6 ip parçasının her birinin uzunluğu metre cinsinden tam sayı olduğuna göre en kısa ip parçasının uzunluğu en az kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar bunları gidelim yerlerine bir yazalım. Bak K yerine 7x yazdığımda şöyle yeni bir kalem alalım. K yerine 7x yazdım. Burası 14x oldu. Burası da 21x oldu. T yerine de 3x yazarsam burası 6x oldu. Burası 15x oldu. Burası da ne kadar oldu? 21x oldu. Bu durumda en küçük uzunluk 6x. Tam sayı olması gerekiyor. O zaman x'e verebileceğin de en küçük tam sayı değeri 1 olduğundan dolayı aradığım sorunun cevabı C seçeneği gelecektir. 2020 TYT'den geliyor sınavdaki sorumuz. Diyor ki Çınar'ın bir kısmı mavi olan toplam 78 kalemi vardır. Bu kalemleri 3 adet kalemliğe aşağıdaki gibi paylaştırmıştır. Kalemliklerdeki kalemlerin sayısı 3, 4, 6 ile doğru orantılıdır. Burada bir duralım. 3K, 4K, 6K. Bunların toplamları da ne kadar yapıyor? 78. Dolayısıyla 13K yapar burası. 13K 78 ise K'nın karşılığı buradan 6'dır. Bu durumda kalemliklerinden birisinde 3 çarpı 6'dan 18, diğerinde 4 çarpı 6'dan 24 ve diğerinde de 6 çarpı 6'dan 36 tane kalem olduğuna ulaşırız. Her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşittir. Tamam, hepsine x diyeceğiz biraz sonra demek ki. Kalemliklerin birindeki mavi kalem sayısının o kalemlikteki tüm kalemlerin sayısının oranı 1 bölü 2'dir. Şimdi 1 bölü 2 mesela P'ye 2P desem 3P yapar ama hepsi 3'e tam bölünüyorlar. Bu bana çok da bir espri vermedi. Başka bir kalemlikte ise bu oran 1 bölü 3'tür. Toplamları 4 yaptı. 4'ün katı olması lazım. Şimdi o zaman 18 olma ihtimali söz konusu değil ama 24 ve 36 olabilme ihtimali söz konusu. Bir de bir taraftan neyi bilmemiz lazım sevgili arkadaşlar? Mavi kalemlerin sayısının birbirlerine eşit olmasını. Şöyle başlayalım. Bu 1 bölü 2 oranı arkadaşlar şuna ait olsun. 3K'ya. Bu durumda Hani diyordu ya mavi kalemlerin sayısının tüm kalemlerinin sayısına oranı. 1 bölü 2. Tüm kalemleri 18 olduğuna göre demek ki bunun içerisinde ne kadar mavi kalem olacak? 9. Peki aynı oran başkasında 1 bölü 3'müş. Şimdi 24'ün 3'te 1'ini aldığımda 8, bununki de 12 gelecek. O zaman mavi kalem sayıları bunda eşit olmadı. Demek ki bu 1 bölü 2 olan bu değil arkadaşlar. 24'e odaklanalım. 24'te bu oran 1 bölü 2 ise içinde 12 tane mavi vardır. <laughs> Matematik vardır diyor. 1 bölü 3 36. Oo bak galiba bu cuk oturdu arkadaşlar. 24'te bu oran 1 bölü 2 ise içinde 12 tane mavi kalem var. 36'da 1 bölü 3 oranı varsa 12 kalem var. O zaman 12 tane de burada mavi kalem var. Toplamda kaç mavi kalem oldu? 36 tane. Doğru cevap E seçeneğidir. Doğru orantının konu anlatımının kapanış sorusu 2019 TYT'den geliyor. Diyor ki yarıçap uzunluğu 5 birim olan O merkezi dairesel parkurun bir yarıçapı üzerinde her bir birimi 5 eş aralığa bölen noktalar işaretlenmiştir. Evet görüyoruz 1, 2, 3, 4, 5 diye ayrılmış. Şöyle bir gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5 diye ayrılmış. Sonra 0 ile 1 arası, 1 ile 2 arası filan diyerek devam ederek de bunların her birisi görüldüğü gibi 5 parçaya bölünmüş arkadaşlar. Tamam. Şimdi diyor ki sonra bu noktalardan geçen O merkezi çember yayları şekilde gösterildiği gibi çizilmiş. Tamam. O noktasından iki tane mızrak atışı yapan Ahmet'in ilk attığı mızrak A noktasına. Bak orasını bir hesap etmem lazım. Şuraya kadar olan 1, buraya kadar olan 2, buraya kadar olan 3. Şimdi 1, 2, 3. Biz bu küçücük parçaların hepsine x desek, burası 5x, burası 5x, burası 5x, burası 3x yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın uzunluğu bu durumda 18x olacak, tabii ki O'ya uzunluğu. A noktasının O noktasına uzaklığı 54 metre diyor. O zaman 18x 54'e, x'in karşılığı buradan 3'e eşit olacak. B noktasının O noktasının uzaklığını sormuş. Bakalım şimdi. 5x, 10x, 15x, 20x. Sonra 1, 2, 3, 4. 24x arkadaşlar burası. X'i 3 bulduğuma göre 24 çarpı 3'ten demek ki O ile B arasındaki uzaklık 72 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.